Zeynep ve Didem arasında çekişme. Zeynep, Didem'in hamileliğiyle ilgili daha fazla bilgi edinmeye çalışacak ve bu süreçte Didem'in gerçek niyetini ortaya çıkarmaya çalışabilir. Didem ise bu durumu kendi lehine çevirmek için Zeynep'i provoke edecek adımlar atabilir. Halil İbrahim'in krizi çözme çabası. Halil İbrahim, hem Zeynep'i kaybetmemek hem de Didem'in hamileliğiyle ilgili sorumluluk almak arasında bir denge kurmaya çalışacak. Ancak bu süreçte yaptığı tercihler, Zeynep'i daha da hayal kırıklığına uğratabilir ve aralarındaki bağları kopma noktasına getirebilir. İskender'in planlarının etkisi. İskender, hedef aldığı kişilere yönelik planlarını uygulamaya koyabilir. Bu planlar, Zeynep ve Halil İbrahim'i daha fazla kaosun içine sürüklerken, Didem ve Kaan gibi karakterlerin de durumunu tehlikeye atabilir. Kaan ve tehlikeli hamleler. Kaan, İskender'le birlikte çalışıyorsa bu ortaklık, hikayeye daha büyük bir gerilim unsuru katabilir. Ancak Kaan'ın kendi çıkarları doğrultusunda İskender'i sırtından bıçaklama ihtimali de göz ardı edilmemeli. Zeynep'in kararı. Zeynep, Didem ve Halil İbrahim arasındaki durum karşısında radikal bir karar alabilir. Bu karar, Zeynep'in ilişkideki yerini belirleyeceği gibi, onun karakter gelişimi açısından da önemli bir dönüm noktası olacaktır. Beklenmedik bir felaket. İskender ve Kaan'ın hamlelerinin neden olduğu bir felaket, tüm karakterlerin hayatını altüst edebilir. Bu olay, hikayenin temposunu artırarak izleyiciyi ekrana bağlayacak dramatik bir gelişme olabilir. Genel bakış. Hudutsuz Sevda'nın kırk dördüncü bölümü, karakterler arasındaki ilişkilerin daha da karmaşık hale geldiği, entrika ve duygusal gerilimlerin zirve yaptığı bir bölüm olabilir. İskender ve Kaan'ın hamleleriyle olayların hızla kontrolden çıkması, hikayeye hem sürükleyicilik hem de derinlik kazandıracak. Zeynep ve Halil İbrahim'in bu fırtınadan sağ çıkıp çıkamayacağı ise, izleyiciler için büyük bir soru işareti olmaya devam edecek.